Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte krep yapıyoruz.
Hı.
Bir tane yumurtayı alıyoruz.
Evet. Aferin. Sonra?
Bir yemek kaşığı un
Evet.
karıştırıyoruz.
Yarım çay bardağı süt.
Yarım çay bardağı süt.
Evet. Karıştırıyoruz aşkım.
Evet.
Yavaş yavaş, sakin sakin. Sonra bu pişince nasıl yiyeceksin? Hmm.
Çikolatayı sürüp yiyeceğim.
Evet, pişirmekte kim sana yardımcı olacak?
Büyüklerimizden yardım almayı unutmayın.
Evet, gerisi annen de bebeğim. Aferin, eline sağlık. Ben kapatıyorum şimdi videoyu, tamam mı?
Tamam annem sonra yağı azıcık yağ sürecek. Sonra da bunu dökecek.
Tavaya. Evet aşkım, tamam. Eline sağlık. İyice karıştır, iyice karıştır. Topalak topalak olmasın.
Benden iki yaş küçük olanların annesinden çok yardım etmelerini istiyorum.
<laughs> Tamam, ay sen çok büyüdün çünkü. Ay ay, bir ablalık duyguları var.
beş yedi altı yaşındakileri kendi başına yapmalarına izin vermeyin.
Tamam. <laughs>